آه الله والقرآن الله دستورنا. الله والرسول نعيمنا. والجهاد سبيلنا. والموت في سبيل الله أسمى أمانينا. وبلغ كل ذلك، الله غايتنا. الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله وما توفيقي واعتصامي الا بالله وسبحان الذي قال في كتابه الكريم وما تشاءون الا ان يشاء الله نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة منجية من عذاب الله ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله داعينا إلى الله وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وعلى خلفائه الراشدين المرشدين المهديين من بعده وبزرائه الكاملين في عهده خصوصا منهم على الائمه بالحق امراء المؤمنين ابي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابه والتابعين لهم بإحسان الى يوم الدين. رضوان الله تعالى عليهم اجمعين. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله واضيعوه ان الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله عز وجل في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي خلق السماوات والارض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم عن ابي موسى الاشعري عن ابي موسى رضي الله عنه قال مثل ما بعثني الله به من الهدى والعلم كمثل الغيث الكثير اصاب ارضا فكان منها نقية قبلة الماء فأمتت الكلاء والعشب الكثير وكانت منها أجادب أمسكت الماء فنفع الله بها الناس فشربوا وسقوا وزرعوا وأصاب منها ضائفة أخرى إنما هي قيعان لا تمسك ماء ولا تنبت كلاء فذلك مثل من فقه في دين الله ونفعه ما بعثني الله به فعلم وعلم ومثل من لم يرفع بذلك رأسا ve lem yaqbal hudal lahi lledi ursiltu bih sadaka resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cemaat-ı Müslümanım, İخوانuddin sevgili Allah'ımız Celle Celaluhu Kur'an-ı Azim şu En'am suresinde bizlere şöyle hitap ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi lledi el halak'as semavati vel ard ve ceale'ez zulumat ve'n nur thumma lledi nehfuru bi rabbihim ya'dilun. Elhamdü bitunhamler kime mahsustur? Lillahi, Allah'a, Allahu Teala hazretlerine mahsustur. الذي öyle Allah ki halaka yarattı neyi essemavati gökleri daha vel erza yeri ve ceale ve varetti neyi el karanlıkları daha ve nuru nuru. Tüm dine sonra o kimseler ki keferu kafir oldular bir rabbihim rablerine yadilun denk tutuyorlar putları rablerine eş tutuyorlar. Mevla Teala Maide suresinin sonunda göklerin yerin ve içindekilerin mülkünün kendisine ait olduğunu icmalen topluca zikrettikten sonra bunu tafsil etmek, ayrıntılı bir şekilde açıklamak üzere bu ayet-i buyuruyor. Bütün hamdler gökleri ve yeri yaratan, karanlıkları ve aydınlığı var eden Allah'a mahsustur. Bunca ayet ve delillerden sonra kafir olanlar hala putları Rablerine denk tutuyorlar. Alusi tefsirinde şöyle bir şey zikredilmiştir. İmam Suyuti Rahmehullah Maide suresinin sonu ile En'am suresinin başı arasındaki münasebet vecihini şöyle açıklamıştır. allah Teala Maide suresinin sonunda göklerin, yerin ve içindekilerin mülkünün kendisine ait olduğunu icmalen topluca zikrettikten sonra bunu tafsil ve şerh etmek, ayrıntılı şekilde açıklamak üzere bu sureyi celileye şu hususları, zikretme, şu hususları zikretmekle başlamıştır. Bunlardan birincisi evvela göklerin ve yerin yaratılmasıdır. İkincisi göklerle yerin içerisinde bulunanlardan bir kısmı olarak karanlıkların nurun karanlıklarla nurun halk edilmesidir. Üç olarak mahlukat içerisinde özellikle insan nevinin yaratılış keyfiyetidir. Dördüncüsü insanın dünya hayatının sonunda tespit edilen eceliyle dirilmek için tayin edilen diğer ecel süresinin beyanıdır. Beşincisi asırdan asıra dünya halkını inşa yani yoktan var etmesidir. Altıncısı göklerde ve yerde olan mazrufatın mekan ve zaman kaydına giren her şeyin mülkünün zarfı mekan olarak kendisine ait olduğudur. Yedinci olarak bütün mazrufatın mülkünün zarfı zaman olarak Allahü Teala'ya ait oluşudur. 8. İnsan dışında yaratılmış olan, yeryüzünde gezen, dağabbe ve havada uçan kuşların yaratılış bahsidir. Dokuzuncusu ise uyku, uyanıklık ve ölümün yaratılışıdır. 10. Bu sureyi Celile'nin ayet-i kerimelerini tertip esnasında güneş, ay, yıldızlar, gecenin karanlığı, gecenin karanlığı yarılıp sabahın aydınlığının çıkarılması, toprağa atılan tane ve çekirdeğin yaratılması, ve çekirdeğin yarılması. Suyun gökten indirilişi. Bu sebeple türlü türlü bitki ve meyvaların yerden çıkarılışı, asmalı asmasız bahçelerin icadı ve göklerle yerler içerisinde bulunan yaratıklardan daha nicelerinin tafsilidir. İmam Suyuti rahimehullah bu sureyle bir önceki surenin ilgisi ve ilişkisinin yönlerini beyan ederken bir takım değişik konulara da değinmiştir. Bunlardan bir tanesi Maide suresindeki seaud billa ya yuhalledine amenu la tuhajimu tayyibati ma ahallallahu lekum. Ey iman edenler, Allahu Teala'nın size helal kıldığı lezzetli şeyleri haram kılmayın. Kavli şerifinden sonra Sa'ud billah ma ja'alallahu min bahire. Allahu Teala bahireden hiçbirini meşru kılmamıştır. Kavli şerifini getirmekle kafirlerin Allahu Teala'yı iftirada bulunarak kendilerine verilen rızıklardan bazılarını haram kıldıklarını bildirmiş ve böylece müminleri helal şeyleri kendilerine haram ederek kafirlere benzemelerinden sakındırmıştır. Maide suresinde bu konu icaz yolu üzere kısaca zikredilmiş olup bu sureyi de ise yani En'am suresinde ise Bu sureyi celil de ise en mükemmel bir şekilde, en mükemmel bir üslupla Maide suresinde bu konu icaz yolu üzere kısaca zikredilmiş olup bu sureyi de ise kafirlerin iftiraları en açık bir şekilde, en mükemmel bir üslup ile açıklanmış, sonra onların bu hükümlerinin yanlışlığına dair deliller açıklanarak bu hususta onlarla en büyük mücadele verildiğinden bu sure bir önceki surenin icmal yolu üzere kısaca beyan ettiklerinin bir tafsili, bir ayrıntısı, bir bastı, bir genişletilmesi, bir itmam ve isnabı tamamlama ve uzatması olmuştur. Bu sureyici li ile cemilin halk ve mülk yaratmak ve sahip olmak sıfatlarının zikriyle başlaması da Elhamdülillahi lladhi halaka's semavat böyle başlaması da bu gayeye müteveccih, bu maksada yöneliktir. Zira Halik ve Malik olan zat ibane ve men serbest etme ve yasaklama, tahrim ve tahlil, haram ve helal etme yönlerinden mülkünde ve mahlukatında tam bir tasarrufa, tam bir yetkiye sahip olduğundan onun mülkünde rızasının dışında herhangi bir tasarrufa kalkışarak kendisine asla itiraz edilmemesi gerekir. An ebi Musa radıyallahu teala an anin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem kale: "Mesel-ma ba'atni Allahu bihi min el-hudavi vel-ilm ila ahirihi." Sadaka Rasulullah sallallahu <laughs> aleyhi ve sellem. Ebu Musa radıyallahu ta'ala'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. allah Teala'nın benim vasıtamla gönderdiği hidayet ve ilim bol yağmura benzer. Bu yağmura kah öyle bir toprağa düşer ki onun bir kısmı onun bir kısmı Zübbetül Bukhari onun bir kısmı suyu kabul eder ve çayır ile bol bol yetişir. Bir kısmı da kurak olur suyu üstünde tutar da Allahu Teala onunla insanları faydalandırır. Ondan hem kendileri içerler hem de hayvanlara içirirler. Hayvanlara su içirirler ve ekin ekerler. Bu yağmur diğer bir çeşit toprağa daha isabet eder ki düz ve kaygandır. Ne suyu üstünde tutar ne çayırı bitirir. Allah Teala'nın dinini anlayıp da Allah Teala'nın benim vasıtamla gönderdiği hidayet ve ilimden faydalanan ve bunu bilip de başkasına bildiren kimse ile bunu duyduğu vakit kibrinden başını bile kaldırmayan ve allah Teala'nın benimle gönderilen hidayetini kabul etmeyen kimse de böyledir. Yani bu yağmura benzer. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yeryüzündeki toprakları üç kısım yapmakla beraber bu topraklara benzetilen insanlardan birinci ve ikinci kısmı ayrı ayrı zikretmeyip bir kısımda toplaması fayda vermekte birinci ve ikinci kısım insanlar arasında fark olmadığı içindir. Birinci kısım bunu öğrenir ve öğretir. İkinci kısım bunu öğrenir, yaşamaz, öğretir. Üçüncü kısım kibrinden öğrenmez, başını dahi kaldırmaz. Bunları Peygamberimiz bu toprağa, bu yağmura benzetmiştir. Öyle araziler vardır ki Allah yağmur yağdırdığı zaman yeşerir, bitirir, insanlara faydalı olur. Ölüleri vardır ki suyu almaz, üstte tutar. İnsanlar onunla su içer, hayvanlarını sularlar. Öyle araziler vardır ki suyu emer, ne insanlara fayda verir, ne üzerinde de suyu tutar. Yoksa fayda vermekte birinci ve ikinci kısım insanlar arasında fark olmadığı içindir. Yoksa ilim öğretip başkalarında menfaat vermekle beraber kendi ilimleriyle de menfaatlenen kişiler o pak ve elverişli toprak gibidir. Ama başkalarına ilim öğretmekle menfaat verip kendi ilimleriyle pek menfaatlenemeyen kişiler ise elverişli olmadığı için bir şeyi bitirmeyip sadece suyu üzerinde tutmakla insanlara fayda veren ikinci kısım toprak gibidir. Üçüncü kısım insanlar ise Allahü Teala'nın hidayetine baş kaldırmayıp o hidayet kabul etmemeleri cihetinden insanlara hayat vermekte hidayet ve ilim gibi olan suyu kabul etmeyip herhangi bir fayda sağlamayan üçüncü kısım toprak gibidir allah Teala Hazretleri bizi bu üçüncü kısımdan olmaktan muhafaza etsin. Ela inna al kelam ve bilgan nizam kelam Allah il Melik il Aziz il Alam kema قال الله تبارك وتعالى في الكلام استعد بالله إذا قرأ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون عد بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلله الحمد رب السماوات ورب الارض رب العالمين وله الكبرياء في السماوات والارض وهو العزيز الحكيم صدق الله العظيم